Hepinize merhaba. Bugün birlikte Warden vs buradaki bütün yaratıkları yapacağız. Yani burada bayağı bir yaratık var. Lan bunlar ne? Bunlar yoktu. Bunlar yok. Zaten bunlar ben bu böyle bir video çekmişim bunlarla. Bunlarla olmuştum. Warden'ı koydum. Koydum. Ondan lan sen. Sen büyüyeceğinde Warden'ı mı öldüreceksin? Sen büyüyeceğinde Warden'ı mı öldüreceksin? Ha kuzum, ha kuzum. Kuzum gel. Bak sen bunu çakarsın. Şey yazık değil mi lan? Utan kendinden. İlk yaratık gitti. Warden canını azaltamadığı için hiç Warden'ı öldürmeye gerek yok. Bunlar da güçlüymüş ha. Şuna vuracağım. Yok. O kadar da değilmiş. Warden gel lan. Ya bu Warden'ı hiç öldürmekle uğraşamam. Kill çek şuradan. Kill. Kill. Kill neydi lan? Heh. Bilmem ne. Warden'a bir rahmet eylesin dersiniz. Warden'ın cenazesine gelenler videoya abone olsun. Bekçi. Allah'ım ben buna lan ben ters koyun mu almışım? Ben sana öldürürüm. Hiç gerek yok. Ben orada Warden'a vurdum mu? Yoksa Warden'ın sesi mi çıkarttı? Aha sonunda. Aa bak sana güveniyorum bak. Döv şunu. Döv şunu Dara. Warden acı. Ama iyi tarafından bakalım. Warden'a vurabilir. Bu ne oğlum ya? Sen Marvel'dan mısın? Bu ne oğlum? Taş mı? Ne vardı bunu şimdi öldür. Adam ellerini kaldırarak bir şey yapmaya çalıştı. Ay acıdım bak Warden git. Hayır öldürme. Öldürme.
Git be yavrum be, git. Ben şunu uzaklaştır. <gasps> Oh, oğlum dayanıklı lan bu. Ya ben niye test ediyorsam? Sen orada yaşa. Arda nasıl düşmanım burada. Sakın. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen? Kimsin lan? Kimsin oğlum? Sen yürek mi yedin lan? Ne oldu lan? Elimdeki çok güçsüz. Elimdekini değiştireceğim. Ne olsun? Acaba şu. Oğlum daha az vuruyor bu. Kaç vuruyordu? 16. Ama bence bunun özel güçleri vardır. Gel varın. Neyse 15 iyidir. Şimdi Warden'a yeni rakipler alalım. Bu videoyu burada bitiriyorum diye olmuş olmuşum. Sen de 4 dakika. Thanos mu? Allah. Thanos iyidir. Web Speeder. Bunu al. Bak bu güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Skeleton. Ana ben bu skeletonu hatırlıyorum lan, bak düşün. Oğlum benim en son attığım videodaki şey neydi lan? Neyse. Ne? Sen koysun kendine gel. Ne? Oha! Lan bu güzelmiş ha. Birisine vuruyorum yakındakilere. 3 tane. Oğlum koyun sizden daha güçlü lan. Koyuna helal olsun diyeyim. Vurmuyordu ama canı daha çoktu. Oğlum bak ben bunu merak ettim ha. Pardon. Vardı. Sonunda güçlü bir şey. Pardon gene bileceğim. Kanka şu o. Oğlum adamın arkadaşları sattı lan. Bu ne lan?
Onu oğlum bunun arkadaşlar sattı lan bunu. Kanka yerde bir şey yok. Geri mi öpüyorsun lan? Ama doğru dünyaydı. Sizin evren kötüydü. 200'e vardım diyor. Oğlum adam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Oğlum eski grafikli Creeper mıydı lan? Bu nasıl bir... Adam şekilli. Adam zırh verdi. Oha güzelmiş lan. Lan boss gibi. Boss gibi bir şeydi galiba. Varlığını zorladığını düşün. Ha bunlar belki olsaydı belki yenerlerdi. Çünkü arkadaşları sattı onu. Ölücük mölücük git. Hiç kill çekemem. Varlığım. Gitme buradan. Düzgün bir şey çıksın. Bir... Oh Thanos'tan iyiyim. Saldırmıyor vardım be. Golem Creeper'lara saldırmıyor değil mi? Olayı nereden nereye getiriyorum var. Ben Thanos mücadelesi geliyor. Benim dediğim şey. Golem Creeper'lara saldırmıyor biliyor. Vardın. Vardın. Oğlum Thanos eldiveni nerede? Çakma Thanos mu lan? Oğlum bunun elinde değişik bir kılıç var. Bir Marvel'ı bilmiyorum demiştim. Kaçma lan Thanos şaka. Ben bu sefer Warden'ı tutuyorum. Hadi Warden göster ona gücünü. Warden'ı tek atıyormuş diyecekler. Oğlum elinde koca kılıcı var. Warden'ın şurada kalbi var. Oraya soksan ona gitti Warden. Şurası ya. Bana zaten oradan vuruyor galiba. Bu savaş bir yıl sonra biter herhalde.
Yok bir yıl olma ama işte Warden'ı bizi öldü. Obo! Thanos'u bile yendi be. Ben niye böyle sevinçli değilim? <laughs> Thanos öldü. Boğazım ağrıyor. Ne yapayım? Sevinemiyorum. Oradan oraya zıplayamıyorum. Şimdi ne seçecek? Batmobil mi? Bir kazıklandım hissi var ama. Bunu seçmişimdir. Villager diyor almam. Golem bak, tepes bilmem ne golemi diyorlar. Gokari et ne? Bak şu golemden belki. Aha, o vs geliyor. Ay Thanos değil, Thanos. Şu. Obo, obo. Bu ne? Pardon bak, senin bunu yenmemen gerek. Adamın kafası kadardır. Bu gerçekten kafası kadar olabilirsin. Pardon bak, adam uyuyor, yapma. Pardon, adam uyuyor bak. Dede gibi uyuyor bak. Bunlar bir ayağa kalkar senin var ya. Bu adam duvara. Pardon midesine gir. Pardon vuramıyor. Pardon dede işte bak. Bak. Ben bunu öldüreyim. Oğlum kill çeksem ölmeyecek mi lan adam? Çok merak ettim. Kill çekse ölmeyecek. Bunların göz değişimi de yok. Aksiyon olacaktı. Arkadaşlar aksiyon yaratamadık. Aksiyon, no action. Aha, yine uyandılar. Vardı. İki vardı biz. Oğlum adamlar gitti. Git git. Bekle. Baştan yapacağız. Çok saçma oldu. Bu son. Bu son. Diğerlerini kapıştırmayacağım. Allah aşkına kill çekeceğim. Bunlar uyanacak horlamasından. Çak.
Ha bu ölüyor. Ha öldü. Neyse. Vur şunları. Ona. Aa, Batmobil. Dur, videoya değişik bir son yapabilirim. Değil mi? Batman'in mobilinde bir son. Kafam çalışmıyor. Çık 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 çık. Eyvah, ayarlardan çıkar. Ben videoyu burada son yapacağım. Mobil. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ben bir manyaklardan kaçayım. Vardım vardım duymayacağım artık. Bakın böyle ben bence güçlüyüm. Oğlum taş ya var ya. Lan taş var.